Adana Demirspor Sivas'ta maça başlıyor. Şimdi Yusuf müdahale geldi. Samu Saiz topu aldı. Çıkma çabasında arkadaşlarını bekledi, pasını da verdi. Mudu Barov sağında Koita var, kendi gidiyor. Barov Koita'ya gönderdi. Fode Koita. Koita. Samu Saiz'e pas. Sivasspor geldi. Samu Saiz. Samu Saiz son anda müdahale. Ertaç. Beşinci dakika. Bayrak da şimdi kalktı, offside. Samu Saiz bu vuruşların usta isimlerinden biri, ayak içiyle plaseleri son derece etkili. İşte onlardan biri. Belhanda tek top Niang. Döndü Niang. Ceza sahasında Niang. Mbaye Niang bıraktı. Şut direkten dışarıya. Son bir müdahale var. Ali Şaşal Vural. Yusuf'la gole yaklaştı Adana Demirspor. Emrah rakibi geldi önüne. Şimdi Samu Saiz. Saiz çalımı attı. Samu Saiz savunma geriye döndü Adana Demirspor'da. Saiz. Emrah Başsan. Emrah aldı soluna. Emrah Başsan yaptı ortayı. Kafa son anda Ertaç. Dönen top Koita. Koita. Fode Koita. Sivasspor öne geçiyor Sivas'ta. Kendi evinde taraftar önünde Fode Koita. onuncu dakika. Abdülsamet pasta hata var. Emrah Başsan topu aldı. Emrah gidiyor. Saiz ortada. Ona doğru gönderdi Samu Saiz. Saiz ceza sahasında. Samu Saiz, Ertaç. Son anda Ertaç. Yattı soluna parmaklarının ucuyla. Ertaç Özbir. Tehlikeli geldi. Sivasspor bu top kaybının ardından hızlı geldi. İşaret geldi. Emrah barajdan geri geldi. Emrah Başsan. Emrah. Emrah. Şimdi Burak yeniden Emrah Başsan'a pas. Emrah Başsan. Rakibini aldı önüne. Emrah geçti. Ceza sahasına Emrah. Yerden bıraktı. Saiz dışarı gönderdi. Samu Saiz. Emrah Başsan'ın çalımları. Solosu ceza sahasında çizginin önünde.
Badu iyi döndü. Badu Ndiaye kendi gidiyor. Badu Ndiaye yerden bıraktı. Belhanda boşta kaldı. Yusuf geldi, yerde kaldı. Burak Bakkan pozisyona yakın. Bu arada bayrak. Daha doğrusu hakemi aldatmaya yönelik hareketten dolayı sarı kartını çıkardı. Önce elini kaldırdı. Endirekt vuruşu verdi. Sarı kart Yusuf'a geldi. Attın kendini diyor. Köşe vuruşu kullanıldı içeriye doğru. Boşta kaldı Stambouli. Benjamin Stambouli! Stambouli! Benjamin Stambouli! Sivas'ta durum bir bir. Yılların tecrübesi. Benjamin Stambouli. Adana Demirspor'un kaptanı sahne aldı. Beraberliği getirdi Benjamin Stambouli. Rodriguez. İyi bir pas olmadı bu. Emrah Başsan. Emrah verdi pasını Gerson Rodriguez. Emrah Başsan ceza sahasında. Emrah içeri doğru gönderdi. Dışarı gitti top. Emrah Başsan. Harisis. Alaaddin. Alaaddin kendi gitti yerden gönderdi Fode Koita. Kaleci Ertaç. Dönen top savunma. Samet Burak. Badu Ndiaye. Niang kanattaydı. Badu kendi geldi. Apindangoye. Gravion sektirdi. Fode Koita. Koita gidiyor. Fode Koita. Koita Ertaç. Ertaç. Yine Ertaç. Golle burun buruna. Kaleciyle karşı karşıya. Gerson Rodriguez'e pas. Rodriguez. Haris Harisis. Samu Saiz. Döndü Saiz. Açtı önünü. Samu Saiz. Samu Saiz. Kaleci Ertaç. Yeniden Harisis. Gerson Rodriguez. Rodriguez. Koita. Koita'nın pası Samu Saiz'e. Samu Saiz. Samu Saiz Ertaç. Yine uzandı. Yine uzadı. Yine dokundu Ertaç. Dorukan. Uğur geldi, dokundu. Samu Saiz yanında Koita ile birlikte geldi. Samu Saiz aradan bıraktı. Harisis topu aldı. Harisis son anda müdahale ayağıyla Ertaç. Dönen top dışarıya Koita. Bu kez ayağıyla Ertaç. Burak Bakkan düdüğünü çaldı. Maç bitti Sivas'ta. Skor bir bir.